Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkese iyi Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar. Herkesin tuttuğu oruçlar inşallah Allah kabul eder. Öncelikle sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum bugün. Geçen hafta bu Morfose'u aldım. Bakın isterseniz Morfose. Bunu kullandım. Bu ne işe yarar derseniz ve çok yönlü bir sprey. Bu iki fazlı saç koordinasyonu ve çok çok özellikli bir faktörlü bir saç spreyi ve bol keratinli. Özellikle bir de bol keratini var içerisinde. Çok yıpranmış saçlar için ben çok kullanıyorum arkadaşlar. Bir de benim saçım çok aşırı derecede yıpranmış bu şekilde hem kıvırcık hem saçım çok yıpranmış hem de o kadar çok maruz kaldı ki boyalara, anlatamam sizlere. Kınaydı, saç boyasıydı. Her şeyi kullandım, her şeyi denedim. İnanın saçlarım o kadar kurudu ki ben geçen Restorex'in tanıtımını da yaptım. Daha sonra bir arkadaş bana bunu tavsiye etti. Yine arkasından Morfose ürününü kullanmamı istedi. Hem bunun boyutu da 400 milim. 400 milim yazıyor ve çok aşırı derecede büyük ve çok kullanışlı. Yani böyle hemen sıkıp da biten cinslerden değil. Gerçekten çok güzel. Ben bunu beğendim. Yeniden yapılanma diyor ve çok yıpranmış, aşırı işlem görmüş saçlar için. Bu da tam benim için yani. Bir de aşırı saçlarınız yıpranmışsa, kuruysa bunlar tam sizin için. Morfose öneriyorum arkadaşlar. Markası hani böyle çok bilindik bir marka değil ama çok çok güzel ve içeriği acayip derecede farklı bir ürün. Saçınıza bir kere sıkmada tamamen dümdüz yapıyor. Ya ben böyle bir şey zaten hem görmedim. Bunun iki tane farklı rengini kullandım. Bir tanesi mavi olanı, bu da mor serisi. Zaten içinde de iki farklı, iki fazlı saç koordinasyonu yazar. Bakın koordinasyonu. İki tane, iki fazlı. Ve içeriğindeki kendini belli ediyor zaten. Keratin özel formülü ile saçları dış tabakanın yeniden yapılanmasına yardımcı olur. Ve dıştan tamamen yapılanıyor arkadaşlar. Saç diplerinize sürün. Saç diplerinize duştan sonra sürün. Hele saç kuruyken sıkın. Gerçekten parlaklık veriyor. Böyle değişik bir parlak saçınız alıyor. Anlatamam size. Uçları kırıksa bile kırıklardan eser kalmıyor. Ben denedim. İlk önce inanamadım. Hani böyle bir şey bilmediğim bir markaydı. Bunun mavisini kullandım. Bu benim ikinci şişem. Gerçekten de çok güzel Morfose'un. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel. Bunu bulabilirseniz, temin edebilirseniz mutlaka bulmaya çalışın.
Bakın özellikle keratin yazıyor. Bunu bulmaya çalışın mutlaka. Ben çok memnun kaldım. Eğer siz de bulabilirseniz mutlaka saçlarınıza deneyin. Saç dökülmesi yapmıyor. Saç şampuanlarınız kuru bile olsa acayip derecede saçlarınızdaki o kuruluğu gideriyor. Diğer markalar da çok güzel tamam ama bu hem boyut olarak çok büyük, size çok yaklaşık bir ay gider herhalde bu sizlere, öyle zannediyorum. Eğer sıkabilirseniz, gerçekten de deneyebilirseniz mutlaka bunu bulun. Deneyin. Özelliklerinden de faydalanın. Keratin özellikle saç bakımı için zaten çok önemli bir madde. Bazı saç spreylerinin içinde yazıyor keratin var ama bir bakıyorum ki saçları döküyor. Bir bakıyorum ki saçlarda yıpranma tekrar oluyor. Hiçbir şekilde faydasını görmüyorum. Geçen Restorex'in tanıtımını yaptım. Restorex de güzel, faydalı. Ama bunun boyutu gerçekten hem büyük olduğu için hem de içindeki özelliklerden dolayı ben çok memnun kaldım. Morfose Keratin çift faz kondisyoner çok yıpranmış ve aşırı işlem görmüş saçlar için formüle edilmiştir. Her gün kullanım için bir de uygundur. Özellikle duştan sonra uygulayın arkadaşlar. Bir de çok memnun kalacaksınız. Memnun kalırsanız mutlaka bana da yazın. Ben bunun etkisini gördüğüm için söylüyorum. Bir kere sıkmanız bile çok çok etkisini gösteriyor. Bir kere sıkın arkadaşlar. Bir kere denemeniz saçlarınızı anında böyle dümdüz yapıyor. Dümdüz. Benim saçlarım çok kıvırcık. Aşırı derecede kınaya maruz kaldı. Ondan sonra açıcıyla çok uğraştım. Saç açıcısıyla. Ama bunları sıktıktan sonra şampuanım kuru da olsa, etki etmese de bile gerçekten çok çok faydalı bir ürün. Ben özellikle saç spreylerini çok seviyorum. Yani ben bunlara çok aşığım diyebilirim. Yani böyle saç spreylerine. Olmazsa olmazım yani. Şampuanım ne kadar kötü de olsa ben bunları seviyorum. Kullanmayı da çok istiyorum. Yani böyle mutlaka evde bulunduruyorum kendime ait. Özellikle siz de bulundurmaya çalışın. Saçlarınızı yıpratmayın. Kendi cildinizi eğer düşünüyorsanız, saçlarınızı düşünüyorsanız mutlaka bundan kullanmaya bakın derim. Öyle yani. Eğer bunu da bulamazsanız başka bir markalara da yönelebilirsiniz. Tabii ki onları da kullanabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbiriyle içindeki maddeler, keratinler, vitaminler ayrı ayrı ama özellikle saç bakımının ihtiyacı olduğu tek şey keratindir arkadaşlar. Bu keratin olmazsa saçınız kurur ve vitamin eksikliği olur bunda. Keratin özellikle ne yazıyor? Çok yıpranmış, aşırı işlem görmüş saçlar için diyor. Yeniden yapılanma. Gerçekten saçlarınız yani böyle var ya yepyeni gibi oluyor. Benden size söylemesi, hani ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Ben bunu ne kadar aldım biliyor musunuz? Bunu 24,90 TL aldım. Yani 24,90 TL. Yani 25 lira. 25 lira biraz fiyatı az da olsa pahalı diğerlerine göre ama 25 lira değer mi? Değer. Evet, çok güzel bir marka. Morfose'un. Bunun saç spreyleri de var hatta. Saç Saç için özellikle spreyleri var. Bu da işte çok yıpranmış saç spreyleri. Duymuşsunuzdur Morfose özellikle. Zaten kendini belli ediyor. Bunun birçok serisi var. Turuncusu var, mavisi var. Bir de mor rengi var işte bu kullandığım. Ben mavisiyle morunu kullandım. Özellikle ben bunu çok severek kullanıyorum. Gerçekten bittikçe kullanıyorum. Ben mağazaya gittiğimde hani sordum, dedim ki hangisini tercih edersiniz bana dedim. Tekrar ben Restorex alacaktım aslında. Dedi ki orada kullanılan bir bayan bunu kullanmış. Dedi ki ben de benim saçlarım da çok dalgalı dedi. Aşırı yıpranmış bir saçım da var dedi. Kuruydu benim saçım ama ben olsam bunu tercih ederim dedi. Ben böyle başladım. Yani bana tavsiye ettikleri için ben bu şekilde aldım. Gerçekten çok memnunum. İstiyorsanız siz de deneyin. Memnun kalır mısınız bilmiyorum ama ben memnun kalacağınıza eminim. Gerçekten çok güzel. Reklam amaçlı değil. Gerçekten memnun kaldığım için söylüyorum. Özellikle kullanımı hem el tutuşuyla hem sıkmasıyla gerçekten çok çok iyi bir saç spreyi. Yani görüyorsunuz hem de boyut olarak gerçekten çok büyük. Diğerlerine göre 400 milim yazıyor. Yani bunu bu fiyata bulmak da gerçekten çok zor. Hani bulabilirseniz, temin edebilirseniz mutlaka bulmaya çalışın. Hem bunu kuaförler de kullanıyor arkadaşlar. Bence buna hani her kuaföre gittiğinizde dikkat etmişsinizdir. Kuaförler özellikle Morfose'un serisini çok kullanır. Saçları şekillendirmek amaçlı olsun, saçlar yeniden böyle kurumasın, canlansın diye saç kesimlerinde öncelikle bunu kullanırlar. Saça sıkarlar, sonra saç kesimlerine başlarlar. Yani ben hep kuaföre gittiğimde genelde böyle bir olayla karşılaşıyorum. Direkt bunu sıkıyorlar böyle bir şeyi. Ben önce bunu bilmiyordum. Daha sonradan öğrendim kuaföre gittiğimde. Tabii kuaförler biraz pahalı söylüyor bunu ama ben bunun bir kozmetik dükkanına gittiğimde bununla karşılaştım. İşte sordum neyin nesidir, nedir diye. Diğerlerine göre biraz daha avantajlı, hem de boyut olaraktan iki tane alacağıma bir tane almış oldum. Gayet de başarılı bir ürün. Yani iki tane, bu benim ikinci serim tabii ki. Önce mavisini aldım. Mavisi de güzel ama bu keratin, özellikle bu keratine dikkat etmemiştim. Keratin özellikle olduğu için saçı hem çok iyi besliyor, hem de benim saç uçlarım çok kırıktı, böyle çok yıpranmıştı. Onları tedavi ediyor. Gerçekten aşırı derecede tedavi edici özelliği var. Ya tabii siz kendi saçınıza ne kadar bakarsanız saçlarınız da o kadar sağlıklı bir şekilde uzar. Ama bazı şeylerin de etkisi sizlerin elinizde. Bunlardan kullanmayı deneyin. Özellikle saçlarınıza iyi bakın. Ben bundan çok memnunum arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Tekrar bastıra bastıra söylüyorum. Eğer bulabilirseniz mutlaka bu markadan bulmaya çalışın. Şöyle yakından gösteriyorum Morfose'un.
Mor renklisini almaya çalışın ve keratin özellikli bulmaya çalışın arkadaşlar. İki fazla. Öyle yani ben bunlardan memnunum. İstiyorsanız sizler de bir kullanın. Eğer kullandıktan sonra memnun kalırsanız bana da mutlaka yazın. Ben böyle ara sıra böyle şeyler tanıtmaya çalışıyorum. Ben saçıma çok özen gösterdiğim için Allah'a çok şükür saçlarıma özen gösteriyorum. Yani öyle saç spreylerini sevdiğim için çeşit çeşit markaları denemeye çalışıyorum ama hangisi uygun, hangisi kafama yatarsa onda kesin karar kılıyorum. Yani sürekli bir şey değiştirmiyorum. Hani sorunuz olursa sürekli değiştirmek işe yarar mı diye. Tabii sürekli değiştirmek işe yaramaz ama ben bunu kullanmanıza tavsiye ediyorum. Gerçekten bir kere sıkmanız bile, bakın bende bu kadar kaldı. Yani bitmesini hiç istemiyorum yani. Bu benim gerçekten kurtarıcım. Nereye gidersem gideyim yani bu benim tek kurtarıcım inanın saçlar için. Ya saçlarım çok kıvırcık. Banyodan sonra bir çıkıyorum saçlarım kabarık yani. Ne şampuan kullanırsam kullanayım yani en pahalı şampuanları bile kullanmama rağmen yani krem sürüyorum olmuyor. Yani şampuan sürüyorum olmuyor. Onu dene bunu dene olmuyor. Sürekli saç spreyi arkasına sıkmak zorundayım. Zorundayım ki saçlarım düzleşsin. Saçlarımı bir tarıyorum. Arkasından saçlarım kıvır kıvır lüle lüle oluyor arkadaşlar. Gerçekten ben çok memnunum. Siz de bana teşekkür edeceğinize inanıyorum. Yani işte duştan sonra sıkın. Duş sonrası özellikle saçlarınız kuruduktan sonra veya atıyorum duş alamadığınız zamanlarda bile saçlarınızı bunu sıkın ki saçlarınıza böyle doğal bir parlaklık veriyor. Ya ben inanamadım. Böyle saçlarınızı sıkın. Doğal bir parlaklığı kendi gözünüzle görün. Aa işte sonra bana teşekkür edeceğinize inanıyorum. Yani yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah hani siz de memnun kalırsanız ben böyle ara sıra kısmet olursa aldığım zamanlarda sizlerle bir şeyler paylaşmaktan memnun kalıyorum. Gerçekten ben ürünleri denedikten sonra sizlerle bir şey paylaşıyorum. Hani bunda hiçbir şekilde ürün memnuniyetsizlikten dolayı değil. Gerçekten çok çok güzel bir markayı bunu tespit ettiğim için, yani gerçekten tespit ettiğim için bunu ben size sundum şu anda. Hani böyle işe yaramasa zaten sunmuyorum ama böyle içime yattığı için ben bunları sizlere göstermek istiyorum. Eğer sizin de aklınıza yatarsa tabii ki siz de kullanabilirsiniz. Eğer yorumlarınız varsa da benimle de bir şekilde paylaşabilirsiniz. Bakın bu da benim küçük mü küçük minnoş böyle minik bir çiçeğim arkadaşlar. Tanıştırayım sizi bununla. Yani bu bitkinin de ne olduğunu şu anda adını bilen varsa bana yazabilir mi? Ben bunu bugün aldım ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakın şöyle dik tutayım. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle. Şöyle tutayım. Bu bitkinin ne olduğunu bilmiyorum. Bu çiçeğin eğer adını biliyorsanız mutlaka bana yazar mısınız? Rica ediyorum.
Şöyle gösteriyorum. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Çok tatlı duruyor değil mi? Yani ben bunu aldım ama bitkinin adını bilmiyorum. Bugün daha aldım. Memnun kaldım. Ya güzel bir çiçek değil mi? Bakın böyle. Çok minnoş, çok tatlış duruyor böyle. Kendi gibi küçücük, minicik böyle. Oyuncak gibi diyor. Oyuncak gibi duruyor aynı. Yapma gibi ama yapma çiçek değil tabii ki de, gerçek canlı, birebir canlı bir çiçek. Bugün 101'den aldım ben bunu. Yani fiyatı da çok güzel, fiyatı da çok uygun. Siz de alabilirsiniz, böyle köşelerinizi süsleyebilirsiniz. Odalarınızın her bir köşesini süsleyebilirsiniz. Ben çiçek yetiştirmeyi, bakmayı çok seviyorum. O yüzden siz de böyle bir şey bulabilirsiniz, mutlaka alın, böyle köşelerinize küçük tatlış böyle şeyler koyabilirsiniz. Çok sevimli duruyor, yani yapmacık gibi duruyor. Bunun adını mutlaka bilen varsa bana yazsın. Ben adını bilmiyorum. Böyle güzel tatlı bir çiçek duruyor. Sanırım herhalde bir bitki yetişecek ama bilmiyorum. Hayırlısı inşallah. Neyse, bunu da anlattım size. Neyse, zamanla böyle aldığım şeyleri anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Tekrar beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Tekrar şöyle gösteriyorum adını. Eğer memnun kalırsanız benimle paylaşın lütfen. Alın ve gerçekten böyle saçlarınıza önem veriyorsanız, eğer beni de dinliyorsanız mutlaka alabilirsiniz arkadaşlar. Ben memnun kaldım. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Tekrar herkesin Ramazan'ını hayırlısıyla vesile olur inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tüm tuttuğunuz oruçlarınızı kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah herkese hayır getirir. Sağlık, şifa getirir Allah'tan. Herkese bol hayırlı Ramazanlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, iyi geceler. Bay bay, bay bay, bay bay.